Bugün sizlerle size bir şov yapacağım.
Evet, gidiyor şu anda abim. Salıncağa biniyor. İyi izleyin, binecek şimdi. Çıkıyor yukarı. Gördüğünüz gibi çıktım.
Arkadaşlar ayağa kalkacağım.
İyi izleyin.
Sonra hızlanacağım.
He, uçacak. Ondan sonra onunla beraber.
Arkadaşlar 1,
2, 3, kalk. Kalk abi.
Kalkıyorum.
Kalk. Aslan parçası kalk. Arkadaşlar şimdi hızlanacak. Bakın. Arkadaşlar. Ha, abimi görüyorsunuz mu? Uçuyor.
Mükemmel bir atış.
Görüyor.
Şu anda gıcık kaptım.
Evet arkadaşlar, gıcık kaptı abi. Kut kut kut. Ne kadar?
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Pıtı pıtı pıtı.
Uçuyor. Yes. Hiper şans.
Arkadaşlar abimi görüyor.
Hiper şans.
Abi uçuyorsun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi abimin gördüğünüz oturdu.
Arkadaşlar.
Şimdi de benim
Az sonra bitireceğiz.
Evet durdurayım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bu da Turgut Tata var. Hadi.